Gel, gel, gel. Pulsar gel. Yani kısırlaştırıyoruz dişileri. Bu bebekken geldi bize. Değil mi kızım? Bunları birisi topladı geldi, 7 taneydi. Adım Melek Denizer. Sokak hayvanları için böyle bir yer planladık. Daha 5 sene önceden, 6 sene önceden bakıyorduk ama böyle bir yer yapmaya karar verdik. Sahipsiz hayvanları sahipleniyoruz. Köpeklerimize günlük 3-4 tane tavuk alıp nasıl diyeyim size, pirinç pilavıyla karıştırıyoruz, harmanlıyoruz, öyle veriyoruz. Mama veriyoruz ayrıyeten. Kuru mama. Kedilerimize de kuru mama, yaş mama olmak üzere hepsinden yani elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz. Bize maliyetleri mesela günlük 100-150'yi buluyor, aylık 1,5-2. Ameliyatları hariç, hayvan hastanesine yaptığımız masraflarımız hariç yıllık 10 bini buluyor. Kedilerimizin kaldığı yerde vantilatörleri var. Köpeğimizin kaldığı yerde kliması, yine vantilatörü var, çalışıyor. Kışın elektrikli sobanın altında yatırıyoruz hepsini korunaklı bir şekilde. Köpeklerimiz için havuz yaptık kendi elimizden geldiği kadar.
Evet, serinlesinler diye. Sabah eşim gelir erken 6.30'da mamalarını verir. Zaten öğlene gerek yok. Klimaları sürekli çalışıyor. Vantilatörleri sürekli çalışıyor. Akşam da eve gitmeden her ihtiyaçlarını görüyoruz. Temizliğini yapıyoruz. Bırakıp kapatıyoruz, çıkıyoruz. Bunu gönüllü yapıyoruz. Hiç kimseden de bir beklentimiz yok. Köpekler ve kedilerin aynı yerde yaşadığını herkese göstermeye çalışıyoruz. Bu da insanlarımızdan kaynaklanıyor. Kışkırtmadığımız sürece aynı ortamda kucak kucağa yatıyorlar, yaşıyorlar. Mesela bakamayan insanlar oluyor, getiriyor, bakıyoruz. Barınağa bırakacağım diyorlar. Biz de bırakmayın, biz elimizden geldiği kadar bakarız diyoruz, bakıyoruz. Çok güzel bir duygu. İnsan vazgeçemiyor. Vazgeçmeyi de düşünmüyoruz. Kimseden de bir beklentimiz yok.
Ay, dur, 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 dur. Yapma yapma, öyle yaparsan korkarım. Dur.
Gel buraya.
Yapma yapma. Dur Eda ya. Gel bakalım. Sen de gel bakalım.
Çıkamadım buradan.